Şimdi size bir uygulamadan bahsedeceğim. Kendisinin son ücretsiz günleri olduğu için biraz üzgünüm. Çünkü yeni yılda ücretli hale gelecek uygulama ama şimdilik ücretsiz halini göstereceğim size. Uygulamanın ismi zaten direkt yoga şeklinde şöyle bir fotoğrafı var. Şimdi uygulamayı açıyorsunuz. Zaten arayüzü çok rahat, kullanıma çok elverişli. Öncelikle ne kadar süre yapmak istediğinizi seçebiliyorsunuz. Sonra şu kısma geliyoruz. Burada seviyenizi seçiyorsunuz. Benimki başlangıç 2'deymiş. Sanırım bunu ilk ayarladığımdan <laughs> beri hiç değiştirmedim. Geliştirmek istediğiniz şeyi seçiyorsunuz. Mesela işte karın kuvveti, esneklik, kalça kuvveti, ayak bilek esnetmeleri. Birçok seçenek var. Ben esneklikten devam. Hızınızı seçebiliyorsunuz. Benimki normaldeymiş. Sizi nasıl yönlendirmek istediğini seçebiliyorsunuz. Ve müzik olarak da birçok seçeneğiniz var işte. Doğal sesleri seçebilirsiniz. Sonra buradan seçtiğiniz şeyleri de değiştirebiliyorsunuz. Güzel bu olur. Bunu seçtikten sonra da başlat diyorsunuz ve pratiğiniz oluşturuluyor.
Dizlerini matın genişliğinde aç.
Ay, bitti. Evet. Bazen gerçekten o kadar hamladığımı hissediyorum ki araya zaman girdiğinde. Keşke daha düzenli devam edebilsem. Neyse. Kalkalım. Herkese yeniden merhaba. Videoyu başlatalı biraz oldu ama en azından kendime de bir açılış yapmak istedim. Görüşmeyeli nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ben bir <laughs> hafta sonu vlog çekiyorum verimli geçirebileceğim. Umut ediyorum o şekilde olmasını. Gün içinde de yapacaklarımı birazcık planladım aslında dün geceden. Saat 9'a 2 geçiyor. Yani kahvaltıyı biraz daha 10'a doğru falan yaparım muhtemelen. Çünkü hem bu kan ilacını içmem gerekiyor ve bunu yarım saat önce içmem gerekiyor kahvaltıdan. O yüzden önce bunu içeyim. Bir de evde ekmek kalmadığı için bir dışarı gidip ekmek almam lazım. Ya da ya aslında simit de alabilirim de. Ya şöyle bir şey. Benim <laughs> çok yakın zamanda besin alerjim çıktı. Yani benim zaten uzun zamandır 4-5 yıldır falan alerjim var. Ama düzenli olarak ilaç kullanıyordum. Artık şöyle düşündüm. Yani bu kadar süre ilaç kullandım yeter. Kesin bir çözüm bulayım. Alerjilerde bazen aşılama tedavisiyle de güzel bir sonuç elde edilebiliyor. Zaten hastanede dibimde olduğu için dedim bir bakayım ne olmuş, alerjim ne durumdaymış, ne kadar çözülebilecek haldeymiş diye. Sonra önce kan testi verdim. İşte ondan bir hafta sonra falan da şey için randevu aldım. Koldan test olmak için. Kan testimin sonucu çıktı zaten ertesi güne falan. Doktor direkt şey dedi. Senin besin alerjin var dedi. Ama yani ben bu zamana kadar hep şeydi hani toz, akarlar, işte biraz daha böyle klasik alerji tipleri ama mesela besin alerjisini hiç hiç beklemiyordum ve çok şaşırdım. Sonra işte neye olduğunu falan açıkladı. Ve <laughs> maalesef yumurta ve süt ürünleriymiş. İkisi de benim günlük hayatta en çok tükettiğim şeyler. Yani mesela kahvaltıları yumurtasız yapmam ya da yani süt ürünü zaten hayatımın yani böyle temelini oluşturuyor gibi bir şey. Yoğurt yemediğim günüm yok mesela. Ve böyle gerçekten bayağı kötü hissettim. Çünkü önce 6 aylık bir diyetten bahsetti doktor. Sonrasında bunu 3 ay olsun diye <laughs> kararlaştırdık. Ama gel gör ki ben o 3 aylık diyetin daha ilk gününden karşı komşumun <laughs> sütlaç getirmesine dayanamayıp diyeti bozdum yani. Diyeti bozmak da değil, diyete tam anlamıyla başlayamadım. Çünkü yani yoğurdu bırakamadım açıkçası. Her şeyle yoğurt yiyorum. Hani gerçekten aklınıza gelebilir. Kahvaltıda bile yoğurt yediğim oluyor. O yüzden ilk bir hafta falan şu koldan olacağım teste kadar falan hiçbir şekilde tam uyamadım. Ama son bir omlet yapıp <laughs> veda omleti yumurtayla yollarımı ayırdım. Yumurtayla yollarımı ayırdım.
Sonra işte süt ürünlerine biraz devam ediyordum. Özellikle mesela yemekhanede hani bir şey çıkıyor, yanında yoğurt çıkıyor. Ya az da olsa yiyordum açıkçası. Hani tamamen bırakamamıştım süt ürünlerini. Bir hafta sonra falan işte geçtiğimiz çarşamba koldan test oldum. Hatta o gün grev vardı. Evet, grev vardı ve işte benim görünmek istediğim profesör de o gün odadaydı. İşte test olacağım odadaydı. Hemşire abla gerçekten sağ olsun beni aldı. İşte şey dediler hatta bir şey olmaz sen de bizdensin deyip içeri aldılar. Testi yaptılar. Benim profesör oradayken kan testimi, kol testimi hepsini baktı işte anlattı. Kesin bir şekilde yumurtayı direkt kesiyoruz dedi. Süt ürünlerini de yine söyledi. Ama şöyle bir umut verdi. Süt ürünlerine belki tekrar başlama ihtimalimiz olabilir. Bir de 3 ay değil. Bu kesme süreci 15 gün. 15 gün olunca da ben şöyle düşündüm. Ya 15 gün dayanılır hani sıkarım dişimi. Biraz daha şey yaparım, dikkat ederim. Özellikle çok daha hassas davranmam gerektiğini de belirtti. Yani makarnanın içinde yumurta varsa onu da yemeyeceksin. Çubuk krakerin içinde var. Yani içinde yumurta ve süt ürününe dair herhangi bir şey olan hiçbir şeyi yememem gerektiğini çok <laughs> güzel bir şekilde anlattı. Ben de kabullendim. Dedim ki hani 15 gün dayanabilirim. Bir de alerji ilacını da içme dedi bu süreçte ki gözlemleyebilelim. Ve kaç gün oldu alerji ilacım? Gerçi bir tane kaçamak yapıp bir <laughs> attım bir hap. Çünkü alerji testinin öncesi, koldan olacak alerji testinin öncesinde 3 gün boyunca hiçbir şekilde ilaç kullanmamam gerekiyordu ve o süreçte gerçekten ya harap olmuştum arkadaşlar. 6-7 kere böyle peş peşe hapşırmaya falan başlıyordum ve gün içinde bu 3-4 kez falan oluyordu. Gerçekten beni aşırı zorlamıştı. Sonra artık bir hap attım yani yapacak bir şey yok onun için. Son kaç gündür içmiyorum ilaç ve biraz ya böyle orta seviyedeyim. Ne aşırı kötüyüm ne de aşırı iyiyim. Genel bir burnum tıkalı. Ama bilmiyorum. Ya genelde kahvaltı yaptık ya bir şeyler tükettikten sonra daha iyi geliyor tuhaf bir şekilde. Ya da uyuyunca, vücudu aç kapı yapınca alerjim bayağı toparlıyormuş gibi hissediyorum kendimde. <laughs> Bunu keşfettim. En azından bir süreliğine idare ediyor. Neyse çok uzadı. Simitin içinde yumurta var mı? Bakalım. Umarım yoktur. Çünkü gerçekten simit yemek istiyor canım. Artık her gün ekmekle <laughs> ömür geçmiyor. Pastane simidi yapmanın püf noktaları nelerdir? Sabah kahvaltıları sevilen simit. Gevrek mi olma yumuşak. <laughs> Pastane simidi yapmak istemiyorum. O yüzden sadece içinde ne olduğunu merak ediyorum. Varmış. Bir adet yumurtayla başlıyor. <laughs> Malzemeleri bir adet yumurtayla başlatmasaydınız bari.
Bu sefer gerçekten hırs yaptım. Çünkü 2 hafta sonra tekrar kontrole gel dedi Cengiz Hoca. Ve yani gittiğimde gerçekten değerlerimde bir düşüş olmasını istiyorum. O yumurtam nasıl bir sınırdaysa, yumurta düzeyi mi denir artık ne denirse, onda bir değişiklik olmasını istiyorum. Ha, bunu içmedim ya ben. Şimdi ben bir şeyler okuyayım. Kur'an okuyabilirim. Sonra meal okurum biraz da. Sonra kahvaltı yapayım. Kahvaltıdan önce bakkala gideyim. Ya evin dibinde bakkal olması o kadar güzel ki ve benim gibi üşengeç bir insansanız. Ya üşengeçlikten değil de ben genel olarak yürümeyi sevmiyorum. Yani yürüme aktivitesi bana, bilmiyorum, hani bir adım atıyorsun bir de diğerini atıyorsun, böyle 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 böyle. Şu an çok saçma geliyor olabilir kulağa ama ne bileyim. Yani hazır arabalar, otobüsler, bir şeyler icat edilmişken yürümeyi gereksiz <laughs> buluyorum bir yerlere. Tabii ki bazen hani böyle güzel bir ortamda atıyorum kordon boyunda yürümek güzel. Ama onda da hava şartları etkili ve işte ayağımda rahat bir ayakkabının olması, işte hiçbir şekilde yükümün, eşyamın, bir şeyimin olmaması. Bunlar önemli. <laughs> Neyse şimdi kapatıyorum. Sonra bakkala dışarıya çıkmak için açacağım.
Senin durumun bizim oğlandan da fena ya. Anlat bakalım şu meseleyi önce.
Ah, mesele büyük dede. Kaldım iki aşk arasında. Çıkış yolunu bulamıyorum. Zor durumdayım şu an. Yaralıyı tanıyor musunuz?
Ne diyorsun sen be?
İkinizden birini seçmemi beklediğim benden. Bunu yapamam. Sedef, Şirin, Can. Bana böyle bir sorumluluk yüklemeyin. Ve aranızda anlaşıp bir karar verin.
Olan bu kadar çünkü. Bana hep terbiyesini yedirdiler. Yok mu küçük torbaları ufak ufak toz toz.
O zaman çay demeyeyim ben sana.
Çay mı? Hiç çay değil. Evet şimdi. Evet. Sabah görüşürüz.
Selamlar. En son sanırım kitap okurken bırakmıştım size. Sonra ben biraz dinlendim. Üstümü neden değiştirdim? <laughs> Çünkü bir video çektim kanala. Onun için de bir böyle hazırlık yapayım dedim. Bir taraftan da acıkmaya başlıyorum. Gerçekten akşam yemeği olarak da ne hazırlarız? Salata yapacağım. <laughs> Yumurta ve sütün olmadığına emin olduğum tek şey. Pilav yaparım. Aa, fasulye mi yapsam? Ama o zaman onu buzluktan çıkarmam lazım. Taze fasulye. Bak menüyü söylüyorum arkadaşlar. Taze fasulye, pilav ve salata. Bence mükemmel. Hiçbir şekilde yumurta, süt ürünü yok. Yoğurt yok. Biraz acıklı ama ne edeceğiz? Ben şimdi burada kapatıyorum. Editime devam ediyorum. Sonra ne yapıyoruz? Ders çalışıyoruz.
Video bitti. Ben de bittim. Gerçekten çok yorulmuş hissediyorum. Yani aslında ne kadar sürdü? Maksimum 2 saat sürdü. O da bence el alışkanlığım yok diye. Zamanla bunu da hızlandırabilirim diye düşünüyorum. Ama kaydetmem lazım. Bir de bir kere daha izlesem iyi olur. Of, ya da izlemeyip direkt <laughs> atsam. Ama ya bir yerlerde unuttuğum bir şey varsa editlemeyi. Neyse. Arkadaşlarım bensiz buluştu. Ya aslında bensiz buluşmadılar da ben bugün evde kalmayı tercih ettiğim gibi bir şey oldu. Attıkları şeye bakar mısınız? Böyle şeyler yapmışlar ve yani <laughs> gerçekten arkadaşlar aramızda bazılarının süt alerjisi olabilir. Süt ürünleri tüketmemesi gerekiyor olabilir. Bir önceki geldiğimde zaten waffle yaptınız. Hani hoş mu? Gerçekten burada izlediğinizi biliyorum ve size sesleniyorum. Yapmayın, gerçekten yapmayın ya. Yapmayın, gerçekten yapmayın ya. Neyse artık. Benim de inşallah süte alerjim bitince birlikte kaldığımız yerden devam ederiz diye düşünüyorum. Yemek yapalım hadi. Fasulye yapmaya çok üşendiğimi fark ettim. O yüzden direkt pilav yapacağım. Pilav ve salata. Bence gayet doyurucu. <laughs> Yani doyarım ya. Bir şey olmaz. Bulgur pilavı yapacağım. Ya da pirinç pilavı mı yesem? Bayağıdır pirinç pilavı değilim. Ama pirinç pilavını tutturmak çok zor. Bu sefer tutturacağım. O gün bugün işte. Bugün gerçekten pirinç pilavını tutturacağım. Evet, pirinç pilavı yap. Keşke hiç riske atmayıp bulgur pilavı yapsaydım. Hiç gerek yoktu gerçekten. Şimdi ölçü 1'e 1,5'tu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Tam bir kişiyim zaten. Şimdi iki farklı pilavı birbirine karıştırmayı gerçekten sevmiyorum ama bu pilavı bir gün açmamız gerekiyordu ve galiba o gün de bugün. Açalım. Evet. Ya aslında o da yeterli bana muhtemelen de. Neyse hadi ya. Şimdi açken şimdi böyle oluyor da. Diyeceğim ama gerek yokmuş aslında, yeterliymiş. Ama o zaman da ölçü tam yapamam. Şimdi bir su bardağına 1,5 ya. O 0,75. Gerçi yani neyse tamam artık.
Arkadaşlar pirinci biraz bekletmemiz gerekiyor. Doğru hatırlıyorum. 15-20 dakikaymış ama yarım saat değil. Tamam, o yarım saat beklesin. Ben de o sırada namazı kılıp geleyim. Çıkan suyun nişastası gidene kadar yıkıyoruz. Çıkan suyun berrak olması gerekiyor. Tencerede tereyağını eritip. Ya tereyağı yiyememek o kadar koyuyor ki. Neyse, süzülmüş pirinci ekleyin 4-5. Bir de 1'e 1,5'tu değil mi? Dur ölçüye bakalım. 2 su bardağı pirince 2,5 su bardağı sıcak sudur. Aa, sıcak suydu bak, bu da çok önemli. Ben ilk pilav yaptığımda yanlışlıkla soğuk su koydum. Ama şöyle oldu. Şimdi videoyu dinliyordum, tamam mı? Kadın böyle suyu ekliyoruz dedi ama sıcak olduğunu sonraki aşamada söyledi. Ama ben o sırada çoktan eklemiştim ve bu benim suçum değildi yani. O yüzden bir şey olmaz. Burada hiç tarif bilmiyormuşum gibi oldu. Hayır, biliyorum. <laughs> Buradan soğanı ve salçayı kullanılarak yapılabilecek bütün yemekleri yapabilirim. Sadece pirinç pilavını bir süredir yapmadığım için küçük bir detayı unutmak istemedim. Zaten güzel olmasa bile ben güzelmiş gibi <laughs> davranacağım. Sonuçta birazcık da kameralara oynayalım, o kadar da olsun. Evet, ben gidiyorum şimdi. Bunu 20 dakika falan bekleteceğim suda, ılık suda ve tuz koyacağım. Ne kadar tuz koyacağımızı söylememiş bunlar. Neyse, azıcık koyayım, zaten yemeği yaparken de biraz koyacağım. Biraz koyacağız. Biraz koyacağız. Az mı oldu, çok mu oldu, ne oldu? Nişastası gidene kadar bekleyeceğiz. Çok önemli. Bu detayı unutmayın. Nişastası gidene kadar. Arkadaşlar selam. Ben geldim geri. Ama pilavın yanına bir de tarhana çorbası yapmaya karar verdim. Bir taraftan da onu hazırlayacağım. Şu pilav işte bir 4-5 dakika daha duracak galiba. Bilmiyorum, nişastasını verip vermediğini çok anlamadım. Tarifte öyle diyordu. Neyse, biz şimdi tarhana çorbası yapalım. Kadrajda duramıyorum çünkü yani eğilmem gerekiyor ama o zaman da rahat çalışamıyorum. O yüzden kadrajda durmayacağım. <laughs> Çok basit bir çözüm. Arkadaşlar sanki 40 yıllık ev hanımıymışım gibi böyle göz kararı <laughs> falan koyuyorum ya. <laughs> Ne diyebilirim ki yani, ne denebilir ki? Artık hayırlısı.
Bir de çok önemli bir şey var. Tarhanayı full karıştırıyor olmamız lazım. Full yani. Karışmadığı an gidiyor. Bir kere bana öyle oldu. Arkadaşlar 2 dakika içeri gittim. Sonra burada bu kaynamış. Pilavlar kavrulmuş. Ben hızlıca sıcak suyu döktüm pilava. Ama ölçüyü unuttum. Ölçüye göre koyacaktım. Ama neyse, bence olacak gibi. Yani göz kararı bir şey yaptım da. Biraz kısayım. Şimdi göz göz olana kadar o kaynayacak diyordu. Bence çorba oldu. Çorbaya baharat ekleyeceğim. Nane. Gözüküyor. Normalde ben acı hiç sevmem mesela. Ama tarhana çorbasına gerçekten baya baya acı yiyorum yani. Ya bu pilav ne olacak hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok bu pilavın ama sonuç olarak ben yiyeceğim için sıkıntı yok. <laughs> Tamam. Bence yapabilirsin bak. Gerçekten güzel olacağına inanıyorum. Güzel piş lütfen. Gerekli motivasyon konuşmamızı yaptık. Arkadaşlar çok milim milim koyuyorum. Yani çok koyuyorum sanmayın gerçekten. Ölçülü. Tamam, çok abartmaya gerek yok. Tuz ve karabiber. Tuz burada. Ya ben tuzla ilgili hiçbir ölçüm yok. Yani tuzu her yemeğe kafama göre koyuyorum. Mesela şu an muhtemelen çok oldu. Ama sorun değil. Çünkü ben <laughs> yiyeceğim. Açıkçası karabiber çok sevdiğim bir baharat değil. O yüzden çok az koydum. O da hani prosedür konmuş olsun diye. Ay galiba pilav çok şey olacak ya. Hamur gibi olacak.
Keşke hiç atmayıp bulgur pilavı yapsaydım.
Keşke riske atmayıp bulgur pilavı yapsaydım. Hiç gerek yoktu gerçekten.
Hiç gerek yok gerçekten.
Neyi yanlış yaptım? Şimdi diyordu ki tencerede tereyağını eritip tamam, tereyağını geç. 4-5 dakika kavuralım. Biraz fazla kavurduk ama bir şey olmaz. Neyse.
Bence. Ölçüde hata yaptım ben. 2 su bardağı pirince 2,5 su bardağı sıcak su diyordu. Ben 1 su bardağına 2'ye yakın koydum. O yüzden böyle oldu. Çok su çektiler. Neyse artık yapacak hiçbir şey yok. Ya bugün değil ama elbet bir gün arkadaşlar. Bir gün tam ayarında olacak. Bu sefer tutturacağım. O gün bugün işte. Bugün gerçekten pirinç pilavını tutturacağım. Ya hala kötü değil de. Yani. Arkadaşlar pilavımı demlenmeye bıraktım. Çok güzel olduğu için. <laughs> Tam ayarında olduğu için. Bir de dedim demlenmesi eksik olmasın. O yüzden pilavım şu an demleniyor. Ben de salata yapacağım. Bol yeşillikli. Eve yakın bir tane hal var. Hal diye geçiyor orası muhtemelen. Evet, çünkü üstünde hal yazıyor. Oradan aldığım domatesi işte şu dilimlediğim aşırı beğendim. Çok güzel kokuyor bir kere. Yani Aralık ayındayız. Nasıl bu kadar güzel kokabilirsin ve kadın bu kadar lezzetli olabilir bilmiyorum. Ve fiyatı da iyiydi. Yani umarım bu hafta da aynı domatesten bulabilirim. Aa, pilavım demlenmiştir. Şimdi ne kadar lezzetli olmuştur kim bilir. Geldik şimdi en heyecanlı ana. Mükemmel pilavımın <laughs> hazin sonu. Şurasını ben azıcık ittirmiştim. Yoksa kendi içinde boşluk açılmadı tabii ki. Evet. Gerçekten tane tane. <laughs> Niye böyle olduğunu bilmiyorum ama bence çok bir problem değil. Sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Lezzeti önemli. Şekilcilikten uzak bir insanım. Lezzeti önemli. Lezzeti de hiç problem değil. Çünkü şu an çok açım. Her şeyi yiyebilirim. Çorbanın altını açtım biraz. Bence çorba oldu ya arkadaşlar.
İşte o mükemmel pirinç pilavı. <laughs> Tadından bir nebze daha umutlu olduğum çorbam ki bence iyi oldu. Ve salata alayım birazcık da. Neyse, en azından salatamız iyi. Şimdi şu videoyu izleyip bir yandan da yemeğimi yiyeceğim. Yüklemek için son bir kontrol etmem lazım. İçim rahat etmez diğer türlü. O yüzden şimdi ben yemeğimi yiyip bunu izleyeyim.
Acaba ben yetersiz mi çalışıyorum? Sürekli gerçekçi hedefler koymak en önemli şey. Burada yetiştirebilelim diye sınırlarımızı zorlamayalım demiyorum. Tabii ki bir üstüne koyarak ilerlememiz gerekiyor. Ama çok abartmanın da
Bu arada pilav aşırı kötü değil. Şekline aldanmayın arkadaşlar. Yoğurt olsa ben bunu havada karada yerdim ama yoğurt yok. Ama yine yiyeceğim çünkü açım. Selam herkese. Şimdi ben videoyu editledim ama yayınlamayacağım. Yarın yayınlarım diye düşünüyorum. Çünkü aşırı uyku bastırdı yemekten sonra ve bütün enerjimi ders çalışmaya vermeyi düşünüyorum şu an. Onu beklemek istemiyorum. Çünkü bir iki saat falan sürecek. Ya hatta 2 saati de geçebilir. Şimdi bakabildiğim kadar parazitoloji bakacağım. Sonra da yatarım diye düşünüyorum. 11 gibi falan. Çünkü gerçekten bayağı uykum geldi. Videomu izlediğiniz için, bir hafta sonu günüme dahil olduğunuz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum.